Tırmanma ekibi Ece Hanım, göreve hazır mısınız? Furkan Bey, Gözde Hanım.
Evet.
O zaman sürenizi başlatıyorum Ece. Tırmanın, toplayın. Ne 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 ne. Şimdi ip atlayalım, ip atlayalım. Ne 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 ne. Süre daralıyor, Ece çıktı yukarıya. Gelin destek verin Ece'ye.
Ece!
Hadi Ececiğim, hadi Ececiğim. Son. Oo. 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2. Alkışlıyoruz Ece'yi, alkışlıyoruz. Olsun. Bakıyoruz Ece'nin kovasına. Bize kovasında sevgisini getirmiş. Alkışlıyoruz Ece'yi. Harikaydın.